Dostlar merhaba. 23 Mayıs'ta BİM'e gelen North Pasific'in bisiklet aynasından aldım. 50 TL değil. Tam tamına 49 TL. Bakalım bisiklete nasıl performans verir. Şimdi ürünün paketine bakalım. Ön yüz böyle, arka yüz şu şekilde. Materyal cam artı plastik demişler. 29 gram ağırlığı var. Boyutları da burada görüyorsunuz. Paketi açalım. İçerisinden bisiklet aynası şu şekilde geliyor. Buradaki naylonu çıkartıyoruz. Bunu çıkartmayı unutmayın. Şöyle. Hemen gidonuza şu şekilde getiriyorsunuz. Bakın şuraları oynayabiliyor, hareket edebiliyor. İstediğiniz gibi şu şekilde de döndürebiliyorsunuz. Bunu gidonuza uygun bir şekilde ayarlayacaksınız. Şöyle getiriyorsunuz ve lastiği iyice gerdiriyorsunuz. Gidonuzun kalınlığına göre bu değişir. Şu şekilde mesela yaptık. Bunu böyle döndürüyoruz. Şöyle açıyı istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Hadi bunu bir de sürerken deneyelim. Arkadan araç geliyor. Onun yansımasını göreceğiz. Ürünü bisiklet turumda kullandım ve performansından memnun kaldım. Peki siz bu ürün hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.